Merhabalar, yepyeni bir videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte köy binası 14 hesabımızda süper atıcı saldırıları yapacağız arkadaşlar. Köy binası 14 olup süper atıcı saldırısını merak eden tüm izleyicilerimize selamlar olsun diyorum. Köy binası 14 saldırıları gelsin istiyorsanız da videomuza like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Köy binası 14'teki bu süper atıcı saldırısını köy binası 15'te de uygulayabilirsiniz. Bir farkı olmayacak arkadaşlar. Açıkçası köy binası 15'te ekstradan ne oluyor? Büyük kuleler oluyor. Onlara biraz daha dikkat etmek gerekiyor. Ordu kombinasyonumuz bu şekilde. Ben açıkçası şöyle ayarlama yapıyorum. 2 Pekkalı kullanıyorum arkadaşlar. Süper atıcılarım 4 tane oluyor. Kelle avcısı, buz golem, şifacılar, zıplatmadır, öfkedir, dondurmadır bu şekilde. Ve özellikle alev atıcılığı kullanıyorum. Alev atıcılığı daha hoş olduğunu düşünüyorum ve eğer ki sizin elinizde süper duvar kırıcı varsa tabii ki süper duvar kırıcı kullanınız arkadaşlar. Daha etkili olacaktır. Ben eğer basacak ganimetim varsa basıp düzeltebilirim. Bakalım duruma göre. Saldırılarımız bu yönde olacak. Köy binası 14'ün güzel güçlü düzenlerine saldırılar yapacağım. Buyurun ilk savaşımızla başlayalım. Evet, güzel bir düzen bulduk arkadaşlar. Tekli cehennem kulelerinin olması da hoş bizim için. Şimdi köye bir baktığımızda ne taraftan dalabiliriz? Ağır savunmalar bir tarafta, orta tarafta çoğunluğu var yani. Şimdi şu tekli cehennem kulesini alev atıcıyla almayı planlıyorum. Benim plan bu yönde. Kraliçe değil, koruyucu yürüyüşü yapacağız bir de. Şimdi arkadaşlar bakınız, şuradan bir balon attım. Üst taraftan alev atıcıyı bıraktım. Bu balonu atmamın sebebi de Tesla Mesla varsa diye. Koruyucumuz karada, şuradan gönderelim. Şifacılarımızı yolladım. Bir kelle avcısı bıraktım. Oradan rakip kraliyeti hızlıca temizliyoruz. Öfke atmamıza da gerek kalmadı. Öfke vuracağımız nokta var mı diye baktım. Allah'tan kara X'leri yok. O yüzden kafamız rahat. Alev atıcı da üst taraftan büyücü kulesini temizliyor. Şimdi de tekli cehenneme geldi. Gayet güzel gidiyoruz. Orduyu nereden içeri sokacağız derseniz benim amacım kartal topuna doğru değil de şu orta taraftan içeri doğru yönlendirebilmek. Bu yüzden üst taraftan bir büyücü bıraktım. Birazcık süreyi kontrol ediyorum. Daha 2 dakikaya, 1 dakika 45 saniye kadar süremin olduğunu düşünüyorum. Evet, yavaştan alev atıcı üst tarafı temizliyor. Şu büyücü kulesi haydi bir in artık ya. Çok uğraştırdın, çok beklettim. Bir tane de balon atayım. O bölümdeki binaların inmesi lazım ki bizim ordu içeri girsin. Oraları hızlıca temizleyemezsek ordu kayabilir. Bu yüzden duvar kırıcı da kullanmayacağım. Yavaştan topa doğru geldik. Biz savaşımızı başlatalım abi. Şuradan bir buz golem, bir barbar kral.
Bir kraliçe atalım. Önden pekkalarımızı yığalım. Süper atıcılarımızı gönderip şurada bir öfkeyi atalım. Evet, kraliyet şampiyonu da alt tarafa doğru yolluyorum ki ordu kaymasın arkadaşlar. Şöyle bir zıplatma büyüsü patlattım. Hemen bir öfke yapıştırıp şurayı da dondurdum. Barbar Kral'ın özelliği bastım. Birazdan belediyenin orada bir koruyucu özelliği basıp merkezin orayı tekrardan öfkeliyorum. Bekliyorum abi, bekliyorum. Şifacılar var, sıkıntı yok. Şimdi bastım koruyucu özelliğini. Şurayı bir donduralım ve şuradan da zıplatmayla ordumuzu dışarı doğru çekelim. Kraliyet tekli cehenneme doğru geldi. Şurada bir dondurma daha atıyorum. Süper atıcılar merkezde. Arkadan temizlik askerimi yolladım. Şuradaki tekli cehennemi tekrardan kraliyet için dondurduktan sonra artık alev atıcı da patladı. İçerisindeki Yeti, Walkyrie çıktı. Tekli cehennemi de temizlediğimize göre ekmek bir saldırı oldu. Okçumu da gönderdim temizliğe. Kraliçe özelliğini de bastım beklemeyelim diye. Şu duvar kırıcıları da salayım, elimden çıksın. Ordunun düzeni bozuluyor. Son kelle avcımızı da attığımıza göre işlem bu kadar. Güzel bir düzendi. Güzel bir saldırı yaptık. Hakkını verdiğimizi düşünüyorum. Süre açısından da temizlik askerleriniz olduğu sürece hani 1,5 dakika olmasın ama 1 dakika 35 saniye kalana kadar bekleyebilirsiniz bence temizlik açısından. Köy çok ayrık bir düzen değilse. Bu şekilde hani biraz daha ortalama bir düzense haberiniz olsun. Devam edelim. Evet, hızlı bir şekilde plan program yapmaya başlayalım. Belediye binası üst tarafta. Ne yapacağız? Tersten saldıracağız arkadaşlar. Güzel bir kartal topu görüyorum. Bu kartal topunu da alev atıcıyla almayı düşünüyorum açıkçası. Yan taraftan bir koruyucu yürüyüşü, ortadan da giriş. Bence güzel. Şimdi şuradan bir balon atıp alev atıcıyı da gönderelim. Buradan büyücü kulesini alıp, okçu kulesini alıp, diğer okçu kulesini alıp sonra kartal topunu almayı planlıyorum. Bunların bir temizliği olacak. Koruyucumuzu da şu etaptan gönderelim. Şifacılarımızı atalım. Bir tane de güdümlü testini yapalım. Sağ tarafa bir büyücü attım. Evet, alev atıcı istediğimiz noktada devam ederken bu bölüme de bir okçu atalım hazır boşken. Şimdi koruyucumuzun gideceği nokta bizim için önemli. Kaya saçara doğru kayarsa daha tatlı olur. Kaya saçara doğru gitmezse de problem yok, ona göre ayarlama yapacağız. Okçu kulesi de indi. Ben aşağıya bir büyücü bırakıyorum. Temizliği hızlandırmak istiyorum. Bu arada alev atıcı direkt kartal topuna döndü. Kartal topunu da yakıp yıkıyor. Güzeliz. Hava savunması inecek. Şimdi koruyucu sola birazcık kaydı. Bir sonraki hamlesi galiba sağ taraftaki sondaj olacak. Sondaja geldi. Buradan bu arada Tesla çıktı. Tesla'nın şu an menzili yetmiyor. Güzel. Kaya saçarı alacağız. Bir tane bedava savunma bizim için gayet idealdir. O bölümde de temizlik var. Yavaştan Barbar Kralı da görüyorum. Şimdi sol taraftan bir pekka attım. Sol tarafı iyice bir temizleyelim. Koruyucu da güzel. Koruyucuyu da yavaştan sola doğru çekelim. Süremiz çünkü artık yeterli oldu. Şuradan bir buz golem.
Bir tane barbar kral takviyesi. Buyur gel koruyucu, şu depoyu bırak artık. Bırak canına yandığım. Soldan bir kelle avcısı desteği attım. Evet, sol taraftaki Tesla da iniyor. Şu kraliçeyi de atarsak galiba yeterli olur. Hemen duvarımızı kırıp ordumuzla içeri doğru giriyoruz. Bir destek daha attım, duvar kırıcı. Şuradan bir kelle avcısı. Hemen bir öfke attım. Merkez gayet açık. Soldan da kraliyeti bırakalım abi. Sol tarafa ordu kaymasın. Evet, birazcık orduda dağılmalar yaşıyoruz ama ayarlayacağız. Şöyle bir zıplatma atıyorum. Süper atıcıları şurada öfkelendiriyorum ve koruyucu özelliğini de basıyorum. Dış tarafı da temizliyoruz. Sıkıntı yok. Şöyle bir zıplatma daha. Hemen bir öfke ve şu şekil iki dondurma attım. Evet, dondurmaları eve götürecek değildik neticede, değil mi? Sol tarafı da kraliyetimiz temizliyor sağ olsun. Gayet güzel bir ilerleyiş görüyoruz. Temizlik askerlerimiz birazcık azaldı ama olsun, hiç problem değil. Kraliyetin özelliği bastım. Evet, şuradaki çokluyu bir donduralım dedim. Dondurmayı boşa attım birader ya. Kraliyet hayatta kalsın istedim. Bir tane dondurmayı da oraya attım. Süre problemi yaşıyoruz. İşte demek istediğim buydu. 1 dakika 40 saniyeye kadar dayandım, dayandım, dayandım ama büyücülerimi, askerlerimi o kadar hızlıca attım ki en başta şu an temizlik askeri kalmadı ve köy normalde 3 yıldız. Sağda bir süper atıcı var. Burada bir koruyucu var. Sol tarafta Pekka yetiler var ama yani duvarı kırıp koruyucuyla süper atıcının oraya gelmesi birazcık uzun sürdü. Bu doğrultuda da 3 yıldızı alamadık. Süreden problem yaşadık. Ne yapabiliriz? Bu konuda bir tane, iki tane duvar kırıcıyı iptal edip mesela temizlik askeri alınabilir. Minyon alınabilir. Okçu alınabilir. Goblin alınabilir. Bu tarz aklınızda bulunsun. 7 duvar kırıcı ne yapıyor abi? Birim olarak, yer olarak 14 yer kaplıyor. Ben niye o kadar fazla aldım? Bir tane süper duvar kırıcı ilk duvarı garanti kırıyor ama normal duvar kırıcı olunca bazen kıramıyorlar. Dev bomba çıkıyor, zıp zıp çıkıyor. O yüzden garanti olsun diye 7 aldım. Ama siz bir süper duvar kırıcı alırsanız üstüne kalan 6 birimlik yere gayet yeterli temizlik askerini alabilirsiniz. Son savaşımıza geçelim. Köyümüzü buldum. Plan programımızı güzelce yapabiliriz. Sıkıntılı bir düzen arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi alt tarafta X yayları falan filan var. Şimdi koruyucu yürüyüşünü ne taraftan yapıp alev atıcıyı nereden atsam diye planlıyorum. Belediyeye ulaşabilir miyiz? Belediyeye ulaşmak birazcık zor gözüküyor. Şimdi alev atıcıyı şu sağ taraftan atmak mantıklı. Onu bir atalım abi, kafamız bir rahat etsin. Şuradan attım. Şimdi koruyucuyu nereden yürütelim? Kartal topunun oradan mı? Kartal topunun oradan yürüteceğim. Ama şöyle bir planım var. Şifacıları şöyle attım. Abi bir öfke atmam gerekiyor. Burada hava savunması şifacılara dönebilir çünkü. Böyle bir problem yaşıyoruz. En azından kahramanlara da destek atabilirim. Bakacağız. Bir öfkemi daha koruyucuya atabilirim bu arada ya da kelle avcılarıyla falan halledeceğiz. Buradan bir kartal topunu almamız lazım ama bedava bir kartal topu var. Köyün en dış kısmında.
4 tane dondurma var. Ne de olsa dondurmalarımızı rakip kahramana atmak daha mantıklı geliyor. Şöyle birazcık yaklaşalım. Üst tarafa bir büyücü bırakalım abi. Yine süreden falan patlamayalım da buradaki kartal topunu almaya yakınız. Süre kontrolü de yapıyorum. Üst tarafı gayet güzel temizledik. Hatta şuradaki tekli cehennemini oradan içeri de girebilirim. Evet, kelle avcısı atacağım. Birazcık bekliyorum abi. Sol tarafı az biraz daha temizledikten sonra savaşımı başlatacağım bu arada. Şu sağ tarafta da top var, X-ray var. Onlar beni birazcık korkutuyorlar. Bekledim, bekledim, bekledim. En azından bir tane kahramanı alırsak bizim için tatlı olur. Kelle avcısını atacağız mı, atmayacağız mı? Atalım abi. İşler sıkıntıya düştü. Şöyle de bir dondurma atalım. Evet, birinci kahramanımızı indirdik. İkinciyi de indirebilir miyiz? Bekliyoruz abicim. Savaşı da artık başlatalım. Çok süre kaybettik. Aksi takdirde patlarız. Sol taraftan bir Pekka attım. Kraliçe oraya gelince oraya bir kelle avcısı atacağım. Süper atıcılarımı yolladım. Şöyle bir zıplatma atıyorum. Her şey kontrolümüz altında derken şuradan kraliyeti de salıp kelle avcısını attım. Hemen bir öfke büyüsüyle orayı coşturuyorum. Tekli cehennem var. Aman internet sıkıntı yaşatma. Anam dondurmayı da boşalttık. Çok güzel gidiyoruz abi. Çok güzel. Sıkıntı yok. Şu merkezi tekrardan bir öfkeleyelim ve koruyucu özelliğini bekletiyorum. Barbar Kral ve koruyucu özelliği. Of. Of diyorum of. Çok güzel bastık. Şimdi şurada bir zıplatma atabiliriz. Şurayı bir dondurabiliriz. Bir tane süper atıcı cebelleşiyor çünkü. Evet, kraliyetimizin özellik gitti. Topu alabileceğiz mi? Alamayız gibi. 46 saniyemiz var. Abicim şu sol taraftaki bölüme bir büyücü atıp bir tane de şuradan destek attım. Barbar Kralı kaybettik. Kraliyet hayatta kalabildiğince çabalıyor ama bakalım ne kadar faydalı olacak. Şuradan da savunmaların birazcık en azından dikkatini dağıtayım dedim. Kraliçe özelliğini basıp şurayı da dondurdum. Kraliyetten de belki hayatta tutabiliriz dedim. Yine süreden patladık. Vallahi yine süreden patladık. Yine çok bekledik ya. Abi temizlik olması gerekiyor ama temizlik olmayınca da ordu çok kötü kenara kayıyor. Şifacılarımız var. Eyvallah. Kraliçe çokluyu da alacak. Şifacılarımız hayatta kalacak mı ona bakalım. Kalmayacaklar. Ama köyde de bir şey kalmamıştı. 2 tane okçu kulesi vardı. Bir tane de şifacımız vardı. Yine rahat 3 yıldız alacağımız bir saldırı maalesef süreden kaynaklı patladı arkadaşlar. Dediğim gibi kesinlikle temizlik askerine birazcık daha destek vermek lazım. En azından şu bile yapılabilir. Bir tane Pekka silinip gerekirse temizlik askeri alınacak abicim. Durum bundan ibaret. Pekka'yı soldan atıyoruz ya mesela 25 birimlik Pekka değil de atıyorum 18'lik Yeti atacağız. Üstüne temizlik alacağız. O şekilde olacak. Bir alarmım çalıyor. Alarmımı hemen kapatıyorum ve yavaştan da videomuzun sonuna geldiğimizi belirtiyorum. 3 adet çok başarılı saldırılar yaptık. Bir tane 3 yıldız aldık. Diğerlerinde de süreden patladık. Eminim taktiği anlamışsınızdır. Bolca üçlükleriniz olsun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.